Şehir genelinde alt ve üst yapı imalatlarını hummalı bir şekilde sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, bir yandan da ev ve iş yerlerinin tadilatı esnasında oluşan ve çevreye rastgele bırakılan inşaat atıklarının temizlenmesi noktasında çalışmalarına devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, Odun Ambarları ve Küçük Sanayi Sitesi'nde çevreye rastgele bırakılan ve kent estetiğini bozan hafriyat atıklarını bulundukları alandan kaldırarak döküm sahasına naklediyor. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada, kent estetiğinin sağlanması, çevre ve görüntü kirliliğinin önüne geçilmesi noktasında çalışmaların kesintisiz sürdüğü belirtildi.